Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Evet, izleyiciler yavaş yavaş geliyor. Canlı yayınımıza hoş geldiniz tekrardan. Hava çok soğuk. <laughs> İyi bayağı. Kalorifer yanmıyor mu? Oğlum açsana onu. Evet anneciğim, onu aç. Aç ısınsın biraz, soğuk. Yine şark köşemizden hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yalova'da kar yok ama kar soğuğu var.
Hangi şehirlerden katılıyorsunuz yayınımıza? Biz Yalova'dan, Yalova'dan sevgiler. Evet, yayınımıza katılan bir Ankara var, onu biliyorum. Ankara'ya sevgiler. YouTube kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Kanalımız daha yeni. Tazecik bir kanal. Ama çok keyifli güzel videolarımız var. Her telden çalıyoruz işte. Zaten kanalın adı da Havadan Sudan Dünyadan her şey var. Kedi, köpek, hayvan, doğa, manzara, gezdiğimiz yerler. Devrim selam. Bizden de selam. Gülbahar, Gülizar Hanım size de selam. Mehmet Ali Buhari Konur. Olay ne bilmiyorum. <laughs> Gülbahar diye biri acayip şeyler yazıyor o kadar. Aynen, niye küfür ediyorsunuz ki? Teşekkür ederim Devrim. Ha, yayının amacı, şimdi biz yeni bir kanalız. Havadan sudan dünyadan. Kanalımızda birçok şey mevcut. Yani tek bir şey yok. Doğa var, manzara var, hayvanlar var. Şimdi canlı yayın yaparak kanalımıza destek olmanızı rica ediyoruz.
Nazlı Kızıl. Abla sen ne yapıyorsun mu demiş. Teşekkür ederim Devrim abone olduğun için. İtalya'dan selam. Bizden de ta İtalya'ya selam. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Nazlı teşekkür ederim abone olduğun için. Hayır, Mehmet Ali Buhari Konur. Biz Yalova'dan, Marmara bölgesinden şu an canlı yayın yapıyoruz. Ve İtalya'da bir Türk. Bizi takip ederseniz, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Ta İtalya'dan da bir takipçimiz olsun isteriz yani. Lider Ensar, selamünaleyküm, aleykümselam. Devrim Manisa'dan yazıyormuş. Manisa'ya kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. Nazlıcığım teşekkür ederim. Mehmet Ali Buhari Konur. Teşekkür ediyorum abone olduğunuz için. Desteklerinizi bekliyoruz. Lider Ensar, ben de Manisa'dan. Manisa'dan bayağı takipçimiz oldu. Manisa'yı da hep merak etmişimdir. Bir türlü gezmek nasip olmadı ama en kısa zamanda o tarihi yerleri de gezeceğiz inşallah. Ve videolarımızda göreceksiniz. Teşekkür ederim Lider Ensar. Ben niye gözükmüyorum demek istedin herhalde. Yani canlı yayınımız hani zaten görüntü pek e, kaliteli olmuyor. Ben de varım videolarımızın bazılarında. Oradan bakabilirsiniz. Şu an ev hali pek görünmek istemedim açıkçası. <laughs> Evet, nazar değmesin diye. <laughs> Videolardan bakın arkadaşlar. Tam bir dahaki canlı yayınımı gündüz vakti dışarıda, dış mekanda sizin istediğiniz şekilde yapayım.
Yayından sonra bakarsın Devrim. Bir kedi videomuz var. Biberonda besliyorum. O videoya bakabilirsin. Orada varım bak. Cristiano Ronaldo geldi. Aleykümselam. Aa, Nazist de geldi. Ben de geldim. Türkçem şu an daha iyi. Evet. Hoş geldin. İyiyim abliş. Sen nasılsın? <laughs> Teşekkür ederim. Nazlı'nın okulu varmış. Nazlı kaça gidiyorsun diye sorayım sana. Üniversite mi, lise mi, ortaokul mu? Devrim, bir kedi biberonla besleme videom var. Orada ben varım. Evet, kanalımızı biraz büyüttük. En sonki canlı yayınımızdan sonra. Abi değil abla demek istedi. Gözlük var. O açıdan mı diyorsun yüzün gözükmüyor diye? <laughs> Ben de gözlüksüz çıkmam abi. Teşekkür ederiz. Bak keşfet hashtag'le destek oluyor bize. Tamam, İtalya'da bir Türk. Ha, sana ne dedim? İtalya'dan bir takipçimiz olursa çok sevinirim dedim. Keşfete düşelim. İnşallah. Teşekkür ederiz. Videolarıma güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Naziste senin yorumlarını göremedim. Yani videolarda aradım aslında, sonradan baktım nerelerdesin diye. <laughs> Almanya'ya kadar gelmişim, evet, ne güzel. Bak İtalya var, Almanya var.
Çok sevindim. Yani Manisa. Bakalım başka nereler düşecek. Ankara var. Güzel oldu böyle birçok takipçimiz farklı farklı yerlerden. Biz de Yalova. Ha, ne güzel. Benim bir kanalım daha var. Yani ikinci kanalım bu. Bu kanalım çok yeni. Diğer kanalımın adı Kedi Limon. Orada sadece hayvanları paylaşıyoruz. Bu her şey var. Doğa, manzara, hayvanlar, gezdiğimiz yerler, gezilecek yerler. Buraya da mı kar yağdı? Ya burada yağmadı. Yağdı böyle ama yerler kar tutmadı Yalova'da. Ki normalde de kar olmaz zaten pek. Biz de oynayamadık. Çok üzüldük. En son paylaştığım bir video var. Bayburt. Bayburt'tan kardeşim gönderdi. Orada bayağı arabaların üstü, yollar falan kapanmış karla. <laughs> Ama burada onun çeyreğinin çeyreği kadar bile yağmadı. Evet, nadir de olsa buraya da yağıyor. Ama işte birkaç kere kartopu oynadığımı hatırlıyorum, o kadar. Aa, Nazlı, Mudanya'da mısın sen? Mudanya'da halam var benim, çok severim, güzel. Ama Mudanya'nın da fırtınası çok kötü, bir kere yakalanmıştım. Evet, İzmit'te hafif yağdı, İstanbul, İzmit. Dolu mu yağmış? Ha, evet doğru demiş, pardon. Devrimcim, yarın inşallah, öyle söyleyeyim sana. <laughs> Evet. Burası maşallah demiş. Naziste, senin adın ne? Naz. Güzel ismin varmış. Çok memnun oldum Naz. Ben de Melike. Ki zaten halıda adım yazıyor, <laughs> görmüşsünüzdür. Evet, diğer kanalımıza da bakabilirsiniz. Kedi Limon.
Hava çok soğuk. <laughs> Evet, o halı bana hediye geldi. Devrimcim ne dedin anlayamadım. Evet, adım Melike. Bak halıda da yazıyor adım. Nazlıcığım ben kaç yaşındayım? Kanalımda mod yok da çok da anlamıyorum o işlerden ama bir deneyeceğim. Geçenlerde bir denedim nasıl yapılıyor diye. Oldu mu? Nazlıcığım benim yaşım 39. Devrim. 39 yaşındayım. 18 yaşında. Devrim sen kaç yaşındasın? Olmuş olman lazım. Naz. Devrim de 19 yaşındaymış. Ne güzel genç takipçilerimiz var. Nazlı sen 10 mu? 18 yazdın sanki. Ha, abin 18 yaşındaymış pardon. <laughs> Evet, bir telefon trafiğine tutuldum şu an. <laughs> Nazlı sen 5. sınıf mısın? 4. sınıf. Kim arıyor? Oğlumun arkadaşının annesi arıyor. <laughs> Bugün maç var da onu izlemeye gelecek. Aramalar, mesajlar.
Ne iptal edildi? Devrim. Anlamadım. Arkadaşlar, sanırım canlı yayınımıza son veriyorum <laughs> şimdi. Birazdan tekrar bağlanabilirim. Çünkü kapı çalıyor, telefon. Benim bir telefona bakmam lazım. Görüşmek üzere. Ama tekrar geleceğim.